Neden tüp mide ya da neden gastrik bypass? Biz diyoruz ki uygun olan ameliyatı yapmalıyız. Yani hep tüp mide yapmak da olmuyor, hep gastrik bypass da yapmak olmuyor. Yaş çok önemli burada. Genç yaşlarda tercihimiz genelde tüp mideden yana oluyor. Bunun yanında obezitenin eşlik eden hastalıkları ameliyat tercihinde çok önemli. Eğer bir şeker hastalığımız varsa ya da kolesterolümüz çok yüksekse, beraberinde çok ciddi tansiyon varsa, bununla beraber ciddi reflü şikayetlerimiz varsa, midemiz yanıyor, ağzımıza acı su geliyor, göğsümüzde böyle bir yanma hissi varsa tercihimiz genelde gastrik bypass'tan yana oluyor. Yaş elli yaşın üzerinde bir bayan olduğunda tercih yine genelde gastrik bypass'tan yana oluyor. Neden elli yaş üzerinde gastrik bypass tercih ediyoruz? Çünkü metabolizma biraz daha yavaş. Bu kişiler genelde çok da yemiyorlar. Az yiyerek daha önceleri aldıkları kiloyu devam ettiriyorlar. Burada daha güçlü bir ameliyat. Emilimde biraz kusur oluşturduğumuz ameliyat gastrik bypass'ı tercih etmiş oluyoruz. Ancak bunlar yoksa bu durumda da tüp mide gerçekten müthiş bir tercih oluyor.